Değerli kardeşlerim, 22. ayette devam edelim. O ki Rab denilmiş, parantez açılmış. Burada Rab kelimesi yok. Tercüme eden arkadaşımız Rab demiş. Güzel. O ki yeri sizin için bir döşek, göğü de bir bina yaptı. O Allah ki deseydik gücünü, kudretini, Rab terbiye, güç, kudret Allah. Mana, isimleri hep manalıdır, vasıf sıfatlıdır. O ki, o Allah ki dememiz daha doğru ama Rab demiş, Rab da Allah'ın ismi. Terbiye edici. O ki yeri sizin için bir döşek, göğü de bir bina yaptı. Gökten su indirdi. Onunla size rızık olarak çeşitli ürünler çıkardı. Öyleyse siz de bile bile Allah'a eşler koşmayın. Değerli kardeşlerim, şimdi yeri bizim için döşek yapmış. Yeri sizin için bir döşek. Nasıl döşek? Biz bildiğimiz evlerimizde döşek var. Bakın örneğe bakar mısın? Döşek. Döşek neydi? İstirahathane. Yer, yer. İstirahathane. Neresinde dolaşsak istirahat ediyoruz demek. Neresinde? Oturmak için, yaylamak için, yan gelmek için, istirahat, eğlenme, gülüp oynamak. Hepsi bunların tamamına Allah'ın konuşma tekniğini anlamamız gerekiyor. Döşek. Döşek bunların tamamını içine alan rahat yeri, rahatlama yeri, döşek. Göğü de bir bina yaptı. Gökten hiç binanın dış tarafı muhafazakar ya, muhafazalı, yani binanın üstü var, çatısı var. Yağmur, kar filan, fırtına filan dokunmuyor. Başımız aşağı su akmıyor, taş yağmıyor. Peki bu bina nasıl bir bina? Gezegenler başımıza düşerdi. <laughs> Bina yaptı dedi bu. Gezegenler, taşlar, hatta bugün dünyanın etrafında dönen taşları görüyoruz. Başımıza düşerdi. Bina yapmış, dünyanın tamamını korumuş. Hepsinden hiçbiri birine de dokunmuyor. Gökten su indirdi. Onunla size rızık olarak çeşitli ürünler çıkar. Bunu inkar edebilecek bir insan var. O halde biz insanları neye teşvik etmemiz gerekiyor? Doğrulara. Doğru neydi? Doğrular söylemeyen insan dilsiz şeytandır. Örneklerini koyup ha bak bu böyle bu böyle demeyen insan, bilim adamlarını hep konuşturacağız dedik. Camilerde, mescitlerde tek ama tekkede Şeyh Efendi konuşacak. Bilim adamını nasıl konuştursun? Adamlarını iman ettirme hevesi ya da aşkı ya da muradı yok. Kendi postuna sahip çıkma hevesi ve aşkı var bu adamın. Postuna aşık olmuş. Etrafındakilerin arkasından gelen insanlara bir yolu açma yok. Bilim adamı konuşsa orada, bilim adamlarını çağırın. Tarikatımızda, tekkemizde konuşsun, anlatsın. Hatta yetmez. Bütün bilim eşyasını Teknoloji hepsini döksün, saçsın. Hayvanatı, nebatatı nasıl yetiştiğini, nasıl oluştuğunu, nasıl büyüdüğünü, nasıl yok olduğunu, kendi kendisini nasıl imha ettiğini, Allah'ın onları yok ettiğini, var ettiğini, tekrarladığını anlatın. İman gelişsin, iman faktörü gelişsin. Deme hevesi yok. Camiler yine öyle. Şimdi de televizyonlara bağladılar. Camiye gidenler hiç televizyon gözlemiyor. Nasıl yapacağız? Camiye gidenler imansız mı ölsün? Yukarıdaki gibi kul olmadan mı ölsün? Yani gözlerini ışık almış, 5-10 dakika ışık, ateş yakmış, ısınmışlar, ondan sonra donacaklar. Değerli kardeşlerim, bu sorumluluk kimler? Diyanet Başkanı'nda, Diyanet görevlerindedir, tarikat, kanaat önderlerindedir. Kendi yerlerini sevmişler, postlarına aşık olmuşlar. Murad-ı ilahi, muratları İslam manasında soyadı olarak koymuş. Ne yapacak? Kendi postunu, kendi makamını İslam adı altında sevecek. Böyle bir sevme yok. Geriden gelenlere doğru çığır açacağız. Bilim adamları mabetlerde konuşmalı. Yoksa dini Hristiyanlaştırmış olur. Birkaç hikayeyle, birkaç geçmişten, büyükten, evliyadan, işte mezhep kurucularından ya da peygamberlerin hayatlarından alıntılarla adını İslam koyuyor. Hayır, imana geçiş olacak. Neyle imana geçiş olacak? Tefekkürle. Neyi düşüneceğiz? Yaratılmış tüm eşyayı bilim adamlarının tüm mabetlerde anlatması, canlı örnekleri. Bir solucanı al getir camide şunun şekline bakar mısınız? İnsanları büyüteç olarak aman ya Rabbi dedir. Aman ya Rabbi demek neydi? İman etmek demek. İnsanları fedakarlığı aman ya Rabbi diyecek ki mazluma kimse size kendisine verilen rızıktan feda etmiş olsun, harcamış olsun. Çeşitli ürünler çıkardı. Yiyeceğimiz, içeceğimiz hepsi suyla oluşuyor. Hepsinin ayrı bir tadı var, gıda maddesi var, proteini var. Ne bileyim çok çok. Bunları bilim adamları anlatacak. Bunun haricindeki din adamları hep yobazdır, yobazdır. Tarikat şeyhleri filan hep yobazdır, yobaz. Niye? Bunlardan anlatma. Anlatanlar, ortaya koyan, bilim adamlarını konuşturanlar. Yok, biz sadece dini İmam Hatiplerden yetişenleri ya da aramızda yetişenleri Allah demeyi şevkiyle ve kelimelerini güzel yakıştıranları ya da işte Kur'an'ı Arapça okuyanlar, bunları önderler yaptık. Ondan önder olmaz. Bilim adamı önder olmalı. Araştırmacı, bilim adamı, buluş adamı. Denizin altına bakalım, içine bakalım. Neler yaratmış. Aman diyelim. Göz görecek ki gönül aman desin. Nefsi düzenleme yapsın. İşte nefsin düzenlemesi şekli bu. Öyleyse siz de bile bile Allah'a eşler koşmayın. Kelime-i tevhide geçeceğiz. Bu kelime-i tevhidden bahsediyor burada. La ilahe illallah. İllallah deyince yanında eşler var demek olur. La deyince yok. Her şeyi var ettim diyor ya.
Sadece size ait olan, üzerinizde olan, gözünüz, her şeyi gönlünüzde yok diyeceksiniz ki sadece Allah'ı birlemiş olasınız. La iman, la, la. La de, paramız, pulumuz, şanımız, şerefimiz, şöhretimiz hepsine yok diyeceğim. Enaniyet, bencillik, gurur, kibir, ön yargı yok diyeceğim. Malın, mülkün, altının, yatların, katların yok diyeceğim. Nasıl yok diyeceksin? Yok etmeye gerek yok. Gönlünden çıkaracaksın. Nasıl çıkaracaksın? Bunun eğitimi var mı? Allah Resulü örnektir. Allah Resulü bunlarda pratik eğitim sahibidir. Canın acıyacak ki La ilahe illallah diyesin. Yani malından gerçekten canın acıyacak kadar verecek. Hatta mülkünden, aklından, düşüncelerinden taviz verecek. Benim dediğim doğru olmayabilir ya da başkaları daha doğru biliyor demeyi bilirsen işte bunların birçoğundan kurtarmış. Bunlar hep anlaşılır konular ya. Tabi isteyene, anlamak isteyene.